Hacda da çok yapıyorum. Umre'de de günde on tavaf gibi bir programım var. Hem de adresli. Böyle bazen önümde giden bir Türk'ün iki omuzundan tutuyorum. Şimdi tuttum ya. Ya Rabbi işte Giresunlu Musa Karakaya kulunu cennetine koy. Biraz böyle biraz içten ve şey. Adam şey kim o falan. Amin. Tavaflarını, umrelerini kabul eyle. Amin. Ailesine iyi olaraktan falan böyle dualar gidiyor. Ee, böyle dua ettikten sonra bazen tam kargaşa anında bırakıp gidiyoruz. Arkadan ses geliyor. Ya diyor biraz önce Hızır mıydı neydi diyor. Bir tuttu diyor omuzlarımdan kerpeten gibi diyor. Adam diyor benim Giresunlu olduğumu biliyor, adımı biliyor, soyadımı biliyor. Türkçe diyor dua etti hem diyor. Hem diyor öyle bir dua etti ki lan bir yakalasaydım onu diyor. Garanti Hızır'dı diyor. Tabii biz çaktırmadan devam ediyoruz. Yine böyle birisinde e, tam kozaklı birisi. Biraz da uzun boylu. Tuttum. Ya Rabbi Nevşehirli Ali Akkulunu cennetine koy. Amin. İşte devam ediyor. Şimdi sıra geldi benim asıl duaya. Ya Rabbi Nevşehirli Ali Akkuluna hiçbir sabah namazını geçirtme. Emin böyle yani çok çatlak bir sesle hafif bir şeyde geçiştiriyor. O arada var ya bir tane kadın bir bağırmaya başladı. Lan ayağına mı bastım, ne oldu? Ben sana demedim mi dedi sabah namazlarını kıl diye. Gördün mü dedi Hacı abi dedi senin sabah namazlarını kılmadığını biliyor dedi. Lan sus karı diyor, ben demedim mi sana umreden sonra hep kılacağım diye. Rezil ettin beni diyor. Hacı abi diyor kadın hiç durmuyor. Ne olur diyor söyle diyor ya bu adam diyor namazlarını kılmıyor sabahları diyor. Tamam bak yenge hanım dedim sabah namazlarını kılacak bundan sonra diyor. Öyle elhamdülillah. Yani sabah namazı bir de gözle günah işlememeyi illa orada söylüyorum ve dua ettiriyordum. Çok önemli bir şey ya. İki rekat sabah. Tabii sabah namazı böyle de öğle namazı nasıl? Hepsi önemli. Zaten sünnet farzın yanında çok çok geride kalıyor değil mi abi? Yani burada sünneti böyleyse farzı nasıl?